Hey sen! Hayatın boyunca sınavlara girdin ama hala atanamadın mı? Yoksa sözlü mülakatlarda mı eleniyorsun her seferinde? 40 akrabalı üniversitelere 41. olarak giremiyor musun? Başvurularda hep belgelerin mi eksik çıkıyor yoksa? Dertlerin sona erdi. Artık babişko asuman kalemleri var. Babişko asuman kalemleri. Bir akraba selamıyla kadrolar artık kapında. Hem de tamamen ücretsiz. Babişko asuman kalemleri. Bilim yaptırır, kadro açtırır. Peki bu kalemlere ulaşmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Tek yapman gereken Akademik Link'i sosyal medya hesaplarından takip etmek ve açıklamalarda yazanları uygulamak. AkademikLink kanalının aynı zamanda tüm gelirlerini bağışladığını biliyor muydun? Peki bu bağışlara katkı yapmak adına abone olmak ister misin? Ver o zaman. Topla abi. Topla topla. Al. Al çayını bundan işte.